Yeni bir videoma hoş geldiniz. Emetimizden. Mahallemizin köpekleri.
Ich will ihm nicht anfangen, Essen zu geben, weil dann habe ich Angst, dass er sich dann voll traurig wird, wenn wir gehen.
Alışır diye korkuyorsun. Komşular onu besliyor kızım.
Spaß, hier die Reste dann.
Tabii veririz canım. Komşular onu besliyordur zaten. Onun için burada duruyorlar.
Schon wieder klar.
Hadi gel. Kahvaltıya iniyoruz. Kuzum sen de çok tatlısın.
Schau ihn mal an, Anne.
Evet. Gelsin, evin önünde bekler o. Burada bu şeyleri, yolları hep açmışlar altyapıyı yapmak için. Yeni döşeme yapılacakmış ama burayı daha döşememişler. Niye döşemedilerini bilmiyorlar. Acaba bir daha mı bir şey yapılacak diye. Böyle tabii yağmur falan yağınca çamur oluyormuş. Ne oldu?
Das ist der, den die mitgenommen haben auf dem Motorrad.
Yok be, onlar burada durmuyor.
Doch, Mann.
Hayır kızım, onların evi burada değil. Dün bir tanıdıkları gördük. Motosikletlerin üzerinde küçük böyle yavru köpek vardı onların.
Schon, das passt ihm jetzt nicht. Das ist ein anderer Hund da.
Şey diyor ki Mine, o köpek mi? Hayır, onlar burada durmuyor. Bak işte biz ilerleyemeyiz.
Alle Hunde folgen uns. Der hat voll Angst, der Arme.
Allah'ım ya. Gel. Mile'nin gözü arkada. Arkada kaldı gözü. Kızım onlar hep orada artık, gel. Hemen <laughs> kamerayı açtım, Red Bull'u gördüm burada arkadaşlar. Halbuki Red Bull almayacağım. Şimdi biz Mile'yle teyzeme gidiyoruz da şu BİM'den geçerken eve birkaç lazım olacak bir şeyler alacağım. Gerçi evde yiyip içmiyoruz biz ama şimdi böyle su gibi, chips gibi Mile'ye maden suyu, içecek alalım.
Anne, içecekler alalım önce.
Mesela bir maden gazlı içecek, karadut mesela, ben bunu seviyorum.
Anne, wie günstig bitte?
He. Kaç para?
Wie viel kostet?
He?
90 Cent.
90 cent mi?
Bunu alayım.
Al kızım. Bizim orada da 1 euro 15 cent. Aslında günstig değil. Burada yaşayanlar için günstig değil kızım. Neyse ben bak bunu aldım.
Ja, für mich.
Mineral Wasser. Sen hani seviyorsun ya mineral Wasser şeyli. Bu neymiş? Mineralli su. Ha. Zengin mineralli Afyonkarahisar. Bu lazım bana. Bunlardan şöyle alayım. Şimdilik arabaya atacağım. İbrahim eve götürsün. Ben teyzeme geçeceğim. Efendim.
Was soll ich für ein Hashtag machen? Hashtag Family oder?
Family, evet.
Ja.
Benim kızım da bir şeyler yapıyor story. Evet bak ben Mile'ime bıraktım. Mile tamam mı kızım? Bu kadar mı alıyorsun? Tamam hadi yeter şimdi. Ben Almanya'dan kahve getirmedim bu defa. Onun için valla bilemedim arkadaşlar şimdi hangi kahveyi alsam da Nescafe Classic. Ne kadarmış? 100 gramı. Bu 119 Nescafe Classic. Ama bunları alayım bir tane şöyle.
Nutella. Fake, schmeckt nicht.
Kızım fake değil de Miley buranın Nutella'sında fark var diyor.
Tabii güzel değil.
Ve kahve beyazlatıcı. He?
Es wird super.
Red Bull ya. Onlar şey Avrupa malı. Şöyle. Ay ben normal süt alayım ya. Beyazlatıcı. Ya beyazlatıcı alayım, başka bir şey. Beyazlatıcı. Şöyle.
Eine Packung
Al hadi al. Tabii ki. Tabii ki alabilirsin.
Das ist eigentlich nur für Taschen eh niemand anderen.
Başka köpek yok ki zaten, evet.
Oha, Boykott eigentlich.
Evet, burada almayacağım mı? Böyle Kellogg'slarımı da getiriyordum ben her sene. Onu da getirmedim. Chips aldık mı? Tamam mıyız kızım?
Aber weg, ich hol von drüben Marshmallow.
Hadi süt de alalım. Allah. Teyzeme geldik. Şu gözlüğümü çıkartayım ya, bu ne? Yanlış eve geliyormuş. Burası teyzeciğimin evi. Teyzem yeni almış koltuklarını. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Dur kamerayı çevireyim. Ben 2 sene önce geldiğimde buraya uğrayamadık herhalde. Biz 2 gece kalmıştık sadece. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Gri böyle. Miley teyzesine yardım ediyor. Orada <laughs> teyzem mısır ısıtıyor. Artık benim vekilim kızım. Hizmetleri o yapıyor. Ben oturuyorum burada. <laughs> İkisi yapıyorlar orada. Yok, ben de yapıyorum tabii ki de. Şimdi burada biraz çekim yapayım hem size dedim. Konuşayım dedim. Orada teyzemin yanında konuşmak istemedim. Hani gelir gelmez hemen kamerayı almış da benim burnuma dayıyor demesinler diye. Tabii ki ileriki vloglarımda tek tük görürsünüz ama arkadaşlar her zaman için diyorum. Ben akrabamı, eşimi, dostumu burada benim kanalımda göstermem mecbur değilim. İsteyeni gösteririm, istemeyeni göstermem. Hatice'm vardır, Hatice'm hiç çekinmez. Hatice'm göster beni teyzeciğim der. Hatice'lere gittik mi rahat oluruz. Hatice'nin büyük oğlu görünmek istemez mesela. Yani böyle böyle belirli kişileri, insanları gösterebiliyorum. Dışarıda, burada Emet'te hiç problem yaşamıyorum. Bunda düşüyordum, bunu da söyleyeyim. Emet'te herkes böyle kameraya açık dışarıda böyle marketlerde falan sağ olsunlar öyle şey çekinmiyorlar. Geçerken de diyorum bazen elimde kamera var diyorum, bir şey diyorum hani şey yapmıyorlar. Bakın arkadaşlar benim kızım ne güzel servis yapıyor. Ah, annesinin kuzusu. Teşekkür ederim. Bana meyve suyunu özel suyla karıştırmış gelmiş. Biliyor benim.
Nein.
Suyu karıştırmadın mı?
Nein.
Bak. Bak.
Nee, das ist doch nicht stark. Probier.
Bakayım mı?
Das geht doch voll.
İyi tamam. Güzelmiş. Teşekkürler. Şimdi ben Türkiye'ye geldim ya. Kendime sos yapıyorum arkadaşlar bak. <laughs> Teyzem sos yapıyormuş. Ben de zannediyorum ki salça yapacak. Salçanın nasıl yapıldığını gurbetçi anne biliyor mu acaba? Neyse. Burada ne güzel sos yapıyor. Böyle arada bunu karıştırıyor. Acılı mı olacak teyze bu?
Ya domatesi kaynıyor şimdi.
He. Ondan sonra tuzu.
Ondan sonra tuzu, sarımsağı, sirke.
Hepsi atılacak içine.
Tabii.
Ha, bak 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 bak. At bakayım. Ya. Bir de tuz.
Tuz oluyor ki.
Şeyli tuz mu teyze? Bu kayı tuzu mu?
Biz ha bunu böyle şeyde kullanıyoruz.
Ha, karıştırayım mı?
Karıştır.
Karıştırayım. Karıştırmasını beceririm bak. Onu severim. Annem bana hiç yemek karıştırmazdı. Karıştırmazdı.
Heh. Yeter herhalde. Teyzem devamını yapar. Ben şöyle size bir göstereyim dedim. Şimdi bir güzel kahve keyfi yapacağız. Hatice'm gitmiş özel bana hoşbeş gofretlerinden almış gelmiş. Bu hoşbeşleri ne kadar yiyorduk değil mi Hatice? Çok seviyorum.
Evet, sen çok seversin sen.
Aynen onun için diyorum bu kız bir yere kayboldu diyorum. Arabayla çıktı gitti. Arabayı gördük sadece. Gitmiş hemen almış. Burada da bir sütlaç şöyle dedim. İki tane almış dedim. İkisini de açma. Önce birini yiyelim sonra birini. Sarımsağını mı katıyoruz şimdilik?
Hı, kattım.
Rondodan geçirmiş buradan. Ay Hatice çok güzel.
Son hali.
Çok son hali, evet onu bir çekelim dedik. Son halini görelim dedik ama mis gibi de kokuyor buraya şimdi biliyor musun?
Evet.
Şimdi bunları kavanozlara koyacaksın.
Ha, kavuracağım.
Ondan sonra kapatacağım.
Kapatıp kışın nasip olursa
Kışın da yeniyor. Ters gelecek. Ha tamam.
Ters kaynatacağım.
kısım
Ha. Kolay mı yapması?
Kolay.
çok kolay.
Zorlu da.
Aslında bir benim de yapmam lazım. Ben tembelim ya ben.
Bunun hiçbir şeysi yok da
Tabii.
Ne var sanki değil mi?
yapabilirsin.
Sarımsak, maydanoz, domatesi.
He. Bak ya. Ama şimdi bu da var. Siz bak Türkiye domatesini yapıyorsunuz ya bunun tadı daha başkadır.
Tabii.
Bizim oranın domatesleri bu kadar lezzetli olmuyor.
Bunda yerli domates de var.
Ne içinde gevşek atıyorum ben işte.
Ha, yerli domates.
Hı hı.
Değil mi?
Acığından acığından. Siyahı de çok sulu oluyor.
Ay çok güzel ama mis gibi. Neyse bu böyle yenir mi şimdi sıcak?
Yenir.
Yenir tamam.
Aha.
Sirke kattım anne.
Sirke katıyorsunuz mu?
Kattım.
Kattım.
Tamam.
Acık içine sirke.
Ya.
Süper.
Yağ, sarımsak, maydanoz.
Maydanoz, sarımsak. Ne güzel mis gibi. Tamam bir böyle çekeyim de. Story yapacakmış benim kızım. Afra büyümüş. Artık ah, bak. Bırak elinde onunla yapsın sporunu. Ne spor yapıyorsunuz siz şimdik? Miley akşam sporu.
İyi ki doğdun Miley.
Doğdun Miley.
İyi ki doğdun Miley.
İyi ki doğdun Miley. Kaçıncı doğum günü? Kaç yaşına girdi Miley? Kaç yaşına girdi? Bak bak. Miley nasıl kızdırıyor abi. 12 yaşına diyor. O da diyor ki. <laughs>
16, 17.
İyi ki doğdun. İyi ki bizim kızımız oldun.
Bu arada Mehmet'in annesi. Mehmet'i biliyorlar ya, söyleyeyim de yani değil mi? Mehmet'in annesi bu. Biz değişiyoruz. Miley'i ben Ayten'e vereceğim. Mehmet benim olacak artık. Olur mu?
Ben nereye geçeceğim?
Aa, aa, <laughs> evet diyor.
Biz bu işe razıyız.
Sen
Gel.
Sen kimin oğlu olacaksın? Biz değiştik çocukları. <laughs>
Tamam işte birebir artık ben tekrar kalıyorum annemin yanında.
Sen arada kalıyor ya. Bu da Mehmet'in kardeşi bu arada. Kes kes.
bozmak istemiyorum.
Aa.
Bozmak istemiyor bak.
Yastık etem de yatamadım.
Ay bu Dayannem var ya benim. Dayanne dedin artık kesmeyeceğim burayı. <laughs> Hep komik böyle lafları vardır. <laughs>
İstese orayı keser.
İstersen keserim ama kesmeyeceğim. Çok güzel söyledin. Yastık ederim. Ya doğru söylüyor kadın yani. Ne yapacağız bunu kesmeyip de?
Eski zaman laflarından sonra sen.
<laughs> Eski zaman laflarından sen söyle Dayanne. Çok seviyorlar.
Ben yaşlı mıyım?
Bak. <laughs>
Oha.
Sen ne
Anne.
Al.
yapıyorsun?
Miley ne hale getirdin pastayı ya.
Allah.
Bugün abimlerle beraber yedik yemeği. Annemgilde yedik. Ondan sonra yemekten sonra da çıktık. Dedik ki şu sulu reel var ya, böyle yukarıdan dönüyor Instagram'da, böyle hype oldu. Onu yapalım dedik. İlkini yaparken düştük. Ben düştüm bile, üzerime düştü. Dirseğini kanattı. Gene de yılmadı. İkinciyi yaptık, olmadı. Işık biraz çok yukarıda. Işığın tam böyle tam altında olması lazım. Saçım başım ıslandı. Böyle <laughs> kıvrıldı. Alışverişlerimi yerleştirmedim daha. Onları size bir göstereceğim. Buraya masanın üzerine çıkarttım. Şöyle fişini de aldım. Burada tam 700 lira. 700 lira. Değil mi? Toplam 700. Evet. 700. 700 lira verdim bu alışverişe. 4 tane şimdi biz mineral vası diyoruz. Maden suyu ama o normal maden sularından değil. Mineralli su. Mineralli suymuş. Bakın karıştırmayalım. Üzerinde öyle yazıyor. Bu karadut şeyinden, maden suyundan. Bir tane kefir aldım. Meyveli kefir. 2 tane süt aldım. Şöyle. Bir tane şöyle paket sosis. Kahve bunu aldım. 2 taneydi bu çipsten. Bir tanesini Mile yedi. Bu meyve suyu. 2 tane şu biskolatalar. 2 tane şunlardan böyle. Bir tane bundan, bunu da şeyde gördüm. Televizyonda reklamda gördüm. Ve bir tane de kahve beyazlatıcısı aldım. 2 tane de Tadella var. Burada cidden hani kazanıp da harcayanlar için bence yani 700 lira. Asgari ücret ne kadar? Bunun fiyatına bakın. Bunun içinde ne var yani sonuçta? Bunlar hani yemeklik bile değil yani sonuçta. Çocuklara veya eve çikolata, bir kahven, bir tane meyve suyu, 2 süt mesela bir büyük aile olduğun zaman ne kadar yeter? Bunlar benim fikrim. Almanya'ya euroya çevirdiğin zaman 20 euro yapıyor. 20 euro. Tabii Almanya'da da alım gücümüz tabii ki fazla. Bakın bunun üstüne basa basa söylüyorum. Kesinlikle Almanya pahalandı. Almanya'da tabii ki enflasyon uğruyor ama alım gücümüz daha biraz fazla. Yeni bir günden günaydınlar. Ben bugün 9'a kadar uyumuşum. Kalktım, bir kahvemi içtim. Komşumuz Hatice ablam bana hemen sabah böyle üzüm verdi elime dışarıda. Şurada kahvemi içiyordum. Bağ üzümü. Onun evinin önünde üzüm bağı var. Dedim Hatice ablam çok verme. Hani evde durmuyoruz fazla dedim. Dedi tadına bakın dedi. Dedim şifa olsun inşallah. Bunu böyle ama üzümler o kadar şey ki, tatlı ki, o kadar lezzetli ki. Burada da çamaşırlarım. Bizim biriken çamaşırlarımız Ayten sağ olsun götürdü bunları makineye attı. Aslında burada benim makine, annemin makinesi var tabii ki. Burada da atabilirdim de Ayten dedi aman hala bırak ben yıkarım onları dedi. Sağ olsunlar var olsunlar. Her zaman için diyorum bakın. Buraya geldiğim zaman bana hiç böyle çamaşır şu bu işi yaptırmazlar. Bizim kızlarımız, gelinlerimiz. Bu yıllardır böyle yıkarlar, ederler, getirirler böyle.
Ama burada annem olduğu zaman mesela, burada annemle beraber olduğumuz zaman o zaman beraber hani yıkıyoruz. Annem ben ikimiz yapıyoruz da böyle yalnız olunca hani evde yıkama, zaten evde durmuyorsun diye. Bunları bir yerleştireyim. Miley daha uyuyor. Kahvaltıya bekliyorlardır garanti. <laughs> Şimdi aşağıdan diyorlardır ki Allah Allah bu bu kadar uyumaz da ama buna bugün ne oldu diye. <laughs> Uyudum. Allah uyumuşum. 8'de kalktım. Gözlerimi geri kapattım. Yorgunluk. Çok geziyoruz. Gezme yorgunluğu bunlar arkadaşlar. Şöyle Miley'in çamaşırlarını, benim çamaşırları bir ayırayım. Vallahi hiçbirini ütü yapmayacağım burada. Giyecek olursak yaparım. Tekrar bavula koyulacak nasıl olsa. Şöyle bir ayıralım. Burada kalktığım zaman ah anacığım babacığım ne güzel oluyordu. Şimdi kalkıyoruz böyle sessiz evin içi. Allah'ım uzun ömürler versin inşallah. Herkese. Bir yoldan geçen anca bakıyorum. Tanıyorum mu tanımıyor muyum diye. Ya böyle tanıyorum da ben eskileri tabii ki çok biz böyle şeydik, Türkiye'de dururduk ya. Ama artık böyle ne bileyim yeni nesiller şunlar bunlar olunca çocuklar, torunlar işte ne bileyim şeye tanıyamıyorum bazen hani. Bizim bekçilerimiz bakın buradan başka köpek geçirmiyorlar. Bizim evin yanına yaklaştırmıyorlar. Ama mahallemizin köpeği burada besliyorlar. Yani mahallenin insanlarını benimsemişler böyle. Onlar da sağ olsunlar. Onlar hiçbir şey yapmıyorlar. Besliyorlar burada. Almanya'dan gelirken böyle kalın örgülü veya ne bileyim ceket getirmedim hava sıcak diye. Akşam üşüdüm. Bu ceketimi çıkarttım. Bu benim çeyizimden böyle takım şöyle dolapta asılıyordu. Hatta bakın buralarının şeyi, rengi bile değişmiş artık. Kaç senelik arkadaşlar, artık düşünün ben kaç yaşıma geldim. Şöyle arkasının burasında da bir leke. Bunu bilmiyorum. Yıkayınca çıkar herhalde. Bunu çıkarttım, giydim. Bunu da şöyle size göstereyim diye çıkarttım. Bu böyle takım. İçinin böyle ne bileyim tişört gibi mi ne bileyim böyle. Ve üstünün ceketi ama örgüsü bunun makine zannedersem. Makine örgüsüne benziyor. Hani örgü makineleri vardı ya, bilemedim. Şurasına bakılırsa öyle gibi. Ama çok güzel. Bir düşündüm Almanya'ya götüreyim mi diye. Orada giyeyim. Burada asılı tamam iyi hoş, buraya geldikçe giyiyorum ama yani orada da bir devam giyerim. Çünkü rengi de çok güzel. Böyle şey yünü de çok güzel. Ben giyindim. Şöyle saçımı başımı <laughs> biraz taradım. Bu gömlekleri Almanya'da almıştım. Beyazını, siyahını falan. Böyle Pantolonların üzerine veya kısa topların üzerine böyle çekmeye çok güzel oluyor. Fazla kalın değil, incecik böyle. Gerçi hava da o kadar sıcak değil yani, böyle aşırı sıcak yok. Şu an bugün 27-26 derece gösteriyor hava durumu. Aslında çok güzel bir hava böyle. Tam böyle hem gezeceksin hem edeceksin, böyle oturmaya fazla terlemiyorsun ediyorsun. Ama biz tabii başka sıcaklar bekliyorduk, diyorduk 30 derece 35 derece Türkiye falan diye. Yani güzel idare ediyoruz havayı da. <laughs> Ben sıcakları çok sevdiğim için. Saat 11'e geliyor. <laughs> Kızım kalk diyorum. Ben bir şimdi diyorum aşağıya bir gideyim geleyim de annemlere bakayım ne yapıyorlar. Mine ya arkadan gelir ya ben gelir alırım. Burası bir dakika bile sürmüyor bizim ev böyle. Şuradan aşağıdan baktığın zaman bizim ev görünüyor buraya. İşte bu yönden hani böyle dayannemlere yakın ya burası. Onun için çok güzel, çok mükemmel evimizin yeri. Bu videoyu bitireceğim. Yeni video başlayacağım. Bugün bakalım ne yapacağız. Daha planımız hiç belli değil. Aslında güzel planlıyordum. Çünkü daha çok gideceğim yerler var. Akrabalar var. Görmek istediklerim var. Bir saatte olsun yanlarına gidip onları görmek isterim. Öyle bakın bu huyum da var. Başkaları gibi ay o halamın kızı, ah o halamın torunu, onu görmesem de olur demem. Sevdiğim insanları daima, yani akraba olarak birbirimize bağlıyız zaten. Bu zaten yansıyordur hani videolarımda. Bir saatte olsa onların evine giderim, görünürüm, onlarla helalleşirim. Ondan sonra Almanya'ya dönerim. Hiçbir zaman birini es geçmedim şimdiye kadar. Çok seviyorum. Her zaman için diyorum, geçmişin geldiğim yeri hiçbir zaman unutmamak lazım. Hiçbir zaman ben bu Emet'ten olduğumu, ben çadırda doğduğumu unutmam. Buralar benim topraklarım. Emet görüyorsunuz ilçe ama ne kadar ilerlemiş başka ilçelere bakınca. Toz toprak içinde bazen eski evler olsun ama burası benim toprağım. Çok seviyorum ve buralı olduğumla da gurur duyuyorum. Burada yaşadığım zaman da huzurlu oluyorum. Yani fark ediyorsunuzdur. Ama bizi işte kader kısmet diyeyim Almanyalara atmış. Tabii ki hayatımız orada da çok güzel. Allah'ıma şükürler olsun. Yani oralara da gitmişiz. Ama yani bu böyle yansıyor bazen. İşte Almanya'ya gittin de orada çok güzel hayatın vardı. İşte tabii memleketini seversin. Ama içimizde bir özlem, bu toprak özlemi, evimizin burada olan evimizin özlemi, o hiçbir zaman gitmiyor arkadaşlar. Ekmek parası, karnımız orada doyuyor. Küçüklükten oradayız. Nasıl burada Türkiye'de birisi okuyor, gidiyor, İstanbul'da yaşıyor. O da oraya alışıyor. Tabii toprağını unutmuyor. Ben aynı böyle görüyorum. Yani yine çok konuştum. Umarım bana yani biraz anlayış gösterirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.